Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yastık altındaki dövizlerin altını ve Türk lirasına çevrilmesi çağrısını yineledi.
Bu aralar
Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'e de alışverişi yerli parayla yapma çağrısında bulunduğunu söyledi.
Sayın Putin'e şunu teklif ettim. Dedim ki artık alışverişimizi biz yerli parayla yapalım. Ben sizden ne alıyorsam sana Rus rublesiyle ödemesini yapayım. Sen de benden ne alıyorsan Türk lirasıyla bana ödemeni yap. Aynı şeyi Çin'e teklif ettim. Aynı şeyi İran'a teklif ettim. Makul karşılandı. Ve bundan sonra aramızdaki bu münasebetleri merkez bankalarımıza da talimatları verdik. Bu yollarla inşallah yürütmeye çalışacağız. Dolayısıyla tekrar ekranları başında bizi izleyen tüm milletime sesleniyorum. Yastığının altında ne varsa, para olarak söylüyorum, gel bunu altına yatır, gel bunu T L'ye yatır ve bununla beraber piyasayı düzenleyelim. Piyasayı bununla düzenlediğimiz zaman işte o çıkar şebekeleri değil, o zaman ülkemiz kazanacak, o zaman millet kazanacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yeni Cevahir Alışveriş Merkezi'nin açılış töreninde konuştu. Erdoğan, faiz meselesinin çözülmesi gerektiğini söyleyerek bu konudaki mücadelesini sürdüreceğinin altını çizdi.
Faiz meselesini çözmemiz gerekiyor. Yalnızlığımı biliyorum ama mücadelemi sürdüreceğim. Kararlıyım. Çünkü faizi önemli bir sömürü aracı olarak görüyorum. Faizi emperyalist mantığın en önemli sömürü araçlarından biri olarak görüyorum. Ve faizi yatırımcıyı köşeye sıkıştırma aracı olarak görüyorum. Şu anda Türkiye'de en yüksek parayı kazanan reel yatırımcı değildir. En yüksek parayı kazanan finans sektöründe olanlardır. Kendi öz sermayeleriyle değil ha. Bütün mevduat sahiplerinin bankaya yatırdıkları parayla ne yapıyor? Vurgunu vuruyor.